Guillain-Barré sendromu ilginç bir hastalık. Birçoğunuzun muhtemelen hayatında hiç duymadığı, İnşallah bundan sonra da hiç duymayacağı bir hastalık olur. Ama Guillain-Barré sendromunu basitçe anlatmamız gerekirse bağışıklık sisteminin vücut sinirlerine saldırdığı nadir görülen bir hastalıktır. Evet, kendi bağışıklık sisteminiz kendi vücudunuzun sinirlerine saldırıyor. Bunun sonucunda da sinirlerin düzgün çalışması engellenir ve kas güçsüzlüğüne, uyuşmaya, hatta felce kadar ilerleyen bir duruma neden olabiliyor. Ben kısaca GBS olarak söyleyeceğim. GBS hastalığı genellikle enfeksiyonlardan sonra ortaya çıkar ve acil tıbbi müdahale gerektiren bir durum olabilir. Peki nasıl oluşuyor? Neden vücut durduk yere kendi kendine saldırmaya çalışıyor? Guillain-Barré sendromunda bağışıklık sisteminin yanlışlıkla sinir hücrelerine zarar vermesiyle ortaya çıkar. Burada bir duyarlanma söz konusudur. Sinirlerin çevresindeki miyelin kılıfı hasar gördüğünde sinirlerin beyin ve omurilikten kaslara sinyal göndermesi zorlaşır. Hatırlarsanız arkadaşlar, yeni doğan döneminde çocuklara özgü, bebeklere özgü bazı refleksler olduğundan bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi de Moro refleksiydi. Moro refleksi yaklaşık olarak 3 ila 6 ay arasında ortadan kalkıyordu. Bu hastalıkta da o 3 ila 6 ay arasında ortadan kalkan durumun sebebi olan miyelin kılıfı oluşumu geriye döner ve o kılıflar ortadan kalkar. Böylelikle sinirlerin beyin ve omurilikten kaslara sinyal göndermesi zorlaşır. Bu durum genellikle grip, mide bağırsak enfeksiyonları veya solunum yolu enfeksiyonlarından sonra oluşabilir. Burada bir virüsten şüpheleniyoruz ama tam olarak şu yapıyor dememiz mümkün değil. Anlayacağınız üzere özellikle tetikleyen bir virüs var arkadaşlar ve bu hastalıklar sonrasında tam olarak virüsün hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bu durumdan sonrasında ortaya çıkabilmektedir. Peki Guillain-Barré sendromunun belirtileri nelerdir? Nasıl anlarsınız? Çok ilginç bir şekilde arkadaşlar buradaki felcin durumu aşağıdan, ayağınızdan başlayarak yukarı doğru çıkan bir felç vardır. Yani önce bacak güçsüzlüğü, ayak tutma güçsüzlüğü, ayakta durma güçsüzlüğü, sonrasında yukarı doğru gelerek nefes almanızı engelleyecek şekilde üst taraftaki sinirlerin dahi felcine neden olabilir. Ve bu durumda eğer sinir felci olursa, akciğerle ilgili tutulma olursa entübasyon ve yoğun bakım koşullarında yatma zorunluluğunuz ortaya çıkacaktır. Vakadan vakaya belirtilerin hızı değişebilir. Bazı belirtiler çok hızlı bir şekilde gelişebilir ve en yaygın belirtiler şunlardır arkadaşlar. Bir insanda aşağıdan yukarı doğru artan bir kas güçsüzlüğü varsa genellikle bacaklardan başlar ve kollara, yüz kaslarına kadar yayılabilir. Bu durum yürümekte veya hareket etmekte zorluk olarak ortaya çıkabilir. İkinci kısımda uyuşma ve karıncalanma. Özellikle ellerde, ayaklarda ve bacaklarda uyuşma hissi oluşabilir. Herhangi bir omurilik hasarınız yoksa, herhangi bir mineral eksikliğiniz, bir vitamin bozukluğunuz yoksa bu durumda gene Guillain-Barré sendromu hakkında bazı araştırmalar yapmanız gerekir. Diğer bir bulgu refleks kaybıdır. Özellikle aşağıdan yukarı doğru arttığını söylemiştik ya, diz ve dirsek refleksleri gibi reflekslerde azalma veya tamamen kaybolma ortaya çıkabilir. Diğer bir bulgu solunum zorluğu. Özellikle şiddetli vakalarda solunum kasları etkilenebilir ve nefes almakta zorlanma, hatta acil müdahale edilerek entübasyon yapılarak yoğun bakıma yatırma ve makineye bağlanma ihtiyacı bile ortaya çıkabilir. Diğer bulgumuz kalp atışında düzensizlik ve tansiyon problemleri. Bu hastalarda kalp ritminde bozukluklar ve özellikle kan basıncında hızlı artma ve düşmeler ortaya çıkabilir. Herhangi bir dengesizlik olduğunda gene doktora gitmekten geri durmayın arkadaşlar. Peki Guillain-Barré sendromunu nasıl teşhis ediyoruz? Guillain-Barré sendromu dediğimiz şeyin tanısı hastanın belirtileri ve fizik muayene ile ortaya konur. Yani birincil olarak test yaptırmak değil de birincil olarak hastayı dinlemek aslında size onları düşündürebilir. Sinir iletimini ölçmek için elektromiyografi yani EMG ve sinir iletim hızı testleri yapılabilir. Ayrıca beyin omurilik sıvısında artan protein seviyeleri de kontrol etmek için lomber ponksiyon dediğimiz belden sıvı alınarak omurilikte herhangi bir şey var mı, bir protein artışı var mı, hücre artışı var mı bunu gözlemek gerekiyor. Peki bu durumu ortaya koyduk. Ne yapıyoruz? Önce hastaneye yatırıyoruz arkadaşlar. Tedavisinde ilk aşama hastaneye yatırmaktır. Guillain-Barré sendromunun spesifik bir tedavisi olmamakla birlikte hastalığın belirtilerini hafifletmek veya iyileşme sürecini hızlandırmak için bazı tedavi yöntemleri kullanılabiliyor. Yani sadece hastaneye yatırıp yüzüne bakarak sürecimizi götürmüyoruz. Birinci önerimiz plazmaferez yani plazma değişimi. Adından da anlayacağınız gibi bu tedavi insanın vücudunda dolaşan kanı dışarı alma ve özel aletler, sistemler sayesinde bağışıklık sisteminin sinirlere saldırmasına neden olan antikorların temizlenmesi için ortaya kullanılan bir tedavidir. Kanınız dışarı alınır, cihaza konulur. Bu cihazda bir filtrasyon yapılır. Orada özellikle antikorların yapışması için bir madde vardır. Antikorlar orada yapışır. Vücuda tekrar antikordan temizlenmiş olan kanı gönderirsiniz arkadaşlar. İkinci yöntemimiz immünoglobulin tedavisi. Bunu IVIG olarak duymuş olabilirsiniz. Yani intravenöz immünoglobulin. Bağışıklık sisteminin yanlış çalışmasını durdurmak için damar yoluyla sağlıklı antikorlar gönderirsiniz ve bu antikorlar sayesinde sizin o sıkıntılı antikorlar çarpışır ve onlar etkileri yok edilerek hastalığı iyileştirilmesine ya da kişinin hastalığının iyileştirilmesine ya da sürecin hızlanmasının önüne geçilmeye çalışılır. Üçüncü önerimiz fizyoterapi. Kasların güçsüzleşmesini ve fonksiyon kaybını önlemek için erken dönemde fizyoterapi başlanmasını tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü yöntemimiz yoğun bakım koşullarında takip etme. Özellikle şiddetli vakalarda solunum cihazı desteği gerekebilir ve solunum kalp fonksiyonlarının düzenli takip edilmesi, bir sıkıntı olduğunda hızlı bir şekilde doğru tedavinin yapılması için yoğun bakım üniteleri burada hayati önem taşıyor arkadaşlar. Peki her şeyi yaptık, iyileşme süreci nasıldır? Hızlı mıdır, yavaş mıdır? Özellikle Guillain-Barré sendromu hastalarının büyük bir çoğunluğu tedaviyle yavaş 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 iyileşme sürecine girer. Ancak iyileşme haftalar hatta aylar sürebilir. Bazı hastalar tamamen iyileşirken hiçbir defisit kalmazken Bazı hastalarda hafif güçsüzlük veya yorgunluk kalıcı olarak vücudunda kalabilir. Her hastalıkta olduğu gibi erken teşhis ve tedavi iyileşme şansını artırır ve ciddi komplikasyonları önleyecektir. Peki ne zaman doktora başvurmamız gerekir? Eğer bacaklarda ani güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma veya solunumda zorluk gibi bir belirti fark ederseniz arkadaşlar acilen bir sağlık kuruluşuna başvurmanız gerekir. Bu belirtiler Guillain-Barré sendromunun ilk işareti olabilir ve erken müdahale hayat kurtarıcı olabilir. Az önce de söylediğim gibi sürecinizde aslında doğru adımları atmak en önemli hikayedir. Bugün sizlere Guillain-Barré sendromu hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştım. Bu konu hakkında sorularınız varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz videomu beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.